Ministro da Cultura e do Turismo, senhor Çelik. Ministro da Economia do
Portekiz'e ayak bastığımız andan itibaren bana, eşime ve heyetime gösterilen sıcak misafirperverlik için gönülden teşekkür ediyorum. Eşimle birlikte bu güzel kentte yeniden bulunmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz ve kendimizi evimizde hissediyoruz. Ülkelerimiz arasındaki yakınlık en güzel ifadesini İstanbul ve Lizbon'da bulmaktadır. Bu iki güzel kentin benzerliği aynı zamanda halklarımız arasındaki dostluğun da bir nişanesini teşkil etmektedir. Bizim için Portekiz yalnızca Atlantik değil, aynı zamanda bir Akdeniz ülkesidir. Bu nedenle paylaştığımız Avrupa Akdeniz kimliği, ülkelerimiz arasındaki coğrafi uzaklığı aşmakta, güçlü bağlarla bizleri birbirimize bağlamaktadır. Ülkelerimiz Avrupa ve dünya tarihine damgasını vurmuş, çığır açmış imparatorlukların mirasçılarıdır.
Yollarımız yüzyıllar öncesinden itibaren farklı coğrafyalarda, denizlerde kesişmiş, kesişmiştir. Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın çağdaşı Portekiz krallarına gönderdiği Name-i Hümayunlar, altın çağlarını yaşadıkları on altıncı yüzyıl boyunca iki imparatorluğun ilişkilerini kimi zaman rekabet, kimi zaman işbirliği, ancak her zaman karşılıklı saygı içerisinde yürüttüklerinin kanıtı niteliğindedir. Osmanlı İmparatorluğu ile Portekiz Krallığı arasındaki diplomatik ilişkiler ise ilk Portekiz elçisinin bin sekiz yüz kırk üçte İstanbul'da güven mektubunu sunmasıyla başlamıştır. Milli şairiniz Camões Portekiz'i karanın bittiği, denizin başladığı yer olarak tanımlıyor. Hiç şüphesiz Portekiz'in küreselleşmesinin ilk adımlarını atan millet olmasında bu kendine has konumunun rolü tartışılamaz. Okyanusları aşan Portekizli cesur denizciler ve kaşifler dünyanın ve insanlığın önüne yeni ufuklar açtılar. Modern dünyanın şekillenmesine katkıda bulundular. Yaptıkları keşiflerle Avrupa'yı yalnızca ekonomik açıdan değil, bilimsel, kültürel ve sanatsal açıdan da beslediler. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli dostum, kıymetli misafirler. Dost ve müttefik iki ülke olarak ilişkilerimiz ortak değerler temelinde mükemmel bir seyir izlemektedir. bir milyar doları aşan ticaret hacmimizin ve karşılıklı yatırımların daha da artırılması, enerji alanında yeni işbirliği olanaklarının değerlendirilmesi, halklarımız arasındaki temasların güçlendirilmesi bağlamında turizm ve kültür alanındaki işbirliğimizin geliştirilmesi ortak hedeflerimizdir. Bugünkü görüşmelerimizin ve ziyaretimin vesilesiyle imzalanan anlaşmaların da ikili ilişkilerimizde yakalanan bu ivmeyi pekiştireceğine inancım tamdır. Sayın Cumhurbaşkanı, Avrupa'nın içinde bulunduğu sıkıntıların aşılmasında Zatı devletleri gibi tecrübeli ve vizyoner devlet adamlarının önemli bir rol oynadığına inanıyorum. iki bin dokuzda Türkiye ziyaretiniz sırasında Boğaziçi Üniversitesi'nde yaptığınız konuşmada Avrupa entegrasyonunun sadece geçmişle ilgili olmadığını, her şeyden önce geleceğin inşasıyla ilgili olduğunu söylemiştiniz. Gerçekten de Türkiye ve Portekiz halkları geçmişte olduğu gibi gelecekte de Avrupa ve dünyanın geleceğini şekillendirmeye namzettir.
Bu bağlamda stratejik hedefimiz olan Avrupa Birliği üyeliğimiz yolunda karşılaştığımız engellerin aşılması konusunda Portekiz'in geleneksel olarak verdiği desteğe müteşekkiriz. Bugüne kadar örnek bir işbirliği sergileyen iki ülke olarak bundan sonra birlikte atacağımız adımlar da Avrupa Akdeniz Havzası'nda ve ötesinde barış, istikrar ve refahın kalıcı hale getirilmesine katkıda bulunacaktır.